Ya oğlum.
Abi.
Oğlum P N G'de atıyor hepsini. Ana.
Kendi kalesine gol soktu abi.
E, oha.
Bak. Vur şunu.
Helal.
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 E, şu oyunu yarın, yarın öğretirsin.
Akın abi seni ben... Ya bir de bana vuruyor ya.
Hayır. Lan Salih! Salih! Salih kafana osurayım Salih. Yapacağın işi sikeyim.
<laughs> Bana osuruyor.
Helal lan Salih.
Helal lan Salih abi. Sohbetin ustasın artık. Çevirdin anladım.
Ya bir siktir git şuradan.
Tamam tamam. Tamam.
Dikkatim dağıldı. Salih çok güzel kurtardı ama.
Ama tek atıyorum böyle.
Ya Salih bir siktir git amına koyayım lan.
Lan.
Helal lan sana.
Helal olsun Salih.
Vallahi bilerek yapıyorum.
Ben bile yapamam biliyor musun? Ben bile.
Vallahi bilerek yaptım. Ah gol atayım ben.
Bir geliyor, bir gidiyor.
Ben korkuyorum.
Bir geliyor,
E yeter.
Ben korkuyorum.
bir gidiyor.
Oğlum aynı pozisyonda full.
Nerede bu da? Anne.
Bu girmez girmez girmez. Aman ha. Kaleden çıkmasaydın keşke.
Süt yani. Süt, serbestini süt gibi. Süt çekiyor yani.
<laughs> Bakın çok iyi. <laughs>
Hala bana
Bozuk oyun.
Adamsın. Salih burada savunmacılık yapar bu arada. Geliyorum ben. Oha. Ananı sikeyim. Salih tut la.
Salih tut.
Adamsın lan sen.
Belki burada olsa tutamazdı.
O kim lan?
Ben.
Ya bak anan. <laughs> Salaklar amına. Mal.
Başla. Hüseyin'in araba gene zıplıyor. <chuckles> A, Efe Yaşar vur. Sen geri zekalı.
Aptal herif sana pas verdik daha ne istiyorsun?
Tamam.
Al şu ortayı sus ya git.
<chuckles> Ve gördüğünüz adamlar mal Ha, benim sayemde. Sen malsın. Sen eşek burnuna sokayım senin ben. Ama Oğlum yeter yeter.
Kendini akıllı mı zannediyorsun amına sok.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Şimdi atabiliyor. <laughs>
<chuckles>
Hadi biz zorbalıyoruz bunu.
<chuckles>
Hadi o tutarsa gelsin.
Evet.
Ananı sikeyim.
Top biraz daha yavaş gelseydi tutardım bu arada. Daha ne kadar yavaş gelecek?
Bir daha siktir.
Aman, aman, aman.
Hadi göte bala bir gol, gol at da sevin hadi amına. O, da, o adam da o kadar da şans yok amına.
<chuckles>
Benim amına sokayım. Vuramadım, patlatamadım. Amına kodumun yoğurdu. Hala şuna gol atmazsak seni siktim.
Hı hı.
<laughs> Evet sakızı çekiyor bir de bunu.
<chuckles>
<laughs>
Ben de ben. <chuckles> Efe Yaşar. Efe Yaşar göt deliğine sokayım mı? <chuckles> Ha, geldi bana vurdu ya. Tam topu tutacağım. Tam topu. <chuckles>
Hasbinallah. Kol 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 kol. Dur oğlum bir siktir git amına koy. Of. Oha amına koyayım. Nereye gidiyor abi? Kol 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 kol. Vallahi aldım.
Abi. Ah. Ne oluyor amına koyayım? Oo. Oh my shit man. Kot kot kotla oğlum. Alma şu koltukları ya. Abi senin ağzına sıçayım ama gerçekten. Abi bu nasıl bir el olan?
Yo. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen? Of.
Uçmam. Yaşar.
Lan ne yapıyorsun sen?
Amına ki. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel. Amına ki.
Patladı amına koyayım.
<laughs> Ne yapıyor lan bunu? Ya benim de elim ayağım dolandı bir dur ya. İşte bu.
Buraya geldi amına koyayım.
İşte bu arkadaşlar. Mükemmel bir oyun. Böyle devam. Gurme. Gurmeymiş.
Vur şuna vur şuna. Lan geliyor adam vur vur vur.
Lan ne oluyor ya?
Vur şuna.
Amanım niye herkes aynı yerde?
Abi sen bir sus ya.
Geçti. Lollipop.
Orta mı lan o? Amına.
Ya oğlum çok güzel sıkıştırmıştım.
Al şunu.
Arkadaşlar kaleye geçiyorum, topu bana atın. Acil durum uyarsa topu bana atın.
Sana geliyor kanka merak etme.
Topu alabilirsin.
Öyle değil ya. Yaşar.
Amına koyayım Efe.
Ay.
Sik- Sikiyordu bizi amına.
Ay.
O ne lan?
Topu düz bir şekilde bana yollamanız lazım.
Topu alabilirsek hocam.
Al şunu amına koyayım.
Aha pas. At onu.
At at at. Sen al at. Sen al çocuğu.
İşte bu oğlum. Adamsınız lan.
Mükemmel bir pas attı.
E, e, Sonuç ne?
E sonuç? Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Nice.
Ya.
Ananı sikeyim.
Hadi. Yeter.
Amına koyayım, araya kaynadı.
O adaşım koş.
Kim?
Aleykümselam. Aleyküm dedi ama aleykümselam olsun.
Kim? Selamünaleyküm dedim mi?
Duyulmaz da. <laughs> Aleykümselam.
Aleyküm.
Hala oğlum akın hala gelmiyor değil mi başı?
Aleykümselam. Discord Hristiyan kardeşim.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Hristiyan.
Selamünaleyküm.
Heh şimdi aleykümselam.
Aleykümselam.
<laughs> Bak. Lan.
Ya bırak oyunu, sil ya.
Oha.
Oo, sen oynama ha. <laughs>
Hayır bak bir dakika. Oha. Amına aha niye öyle bir şey oldu ya? Ah!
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 Çıkar.
Aç lan. <laughs>
Yumrukla çıkardı adam. Oğlum hepsi girdiydi lan neredeyse.
Eee? Ananı sikim ne oluyor? <laughs> Lan. Oha. Oyun çok iyi lan. Kaydını alacağım.
Ananı. Lan. Oğlum son saniye.
Ananı. La yeter! Vallahi şaka gibi la. Oy, dolana dolana fake. Bir de gol. Oy.
Ya budur ya.
Budur ya. Oy. Lan patladın.
Patlat. Beni patlattın amına.
<laughs>
Nasıl oldu oğlum? Şerefsiz.
Adamı öldürdüm. He, oyunun sistemsel hatasıymış.